İzomer kavramı. Molekül formülleri aynı, yapı formülleri farklı olan ya da atomların uzaydaki dizilişleri farklı olan bileşiklere izomer adı verilir. İzomerlik, yapı izomerliği ve 3 boyutlu stereo izomerlik olarak ikiye ayrılır. Yapı izomerliği, zincir dallanma izomerliği, konum izomerliği ve fonksiyonel grup izomerliği. 3 boyutlu izomerlikte bizim işleyeceğimiz sadece geometrik izomerlikten cis-trans izomerliği, diğerleriyle anlatılacak. Yapı izomerliği, molekül formülleri aynı, yapı formülleri farklı olan bileşiklere yapı izomerliği diyoruz. Yapı izomeri olan bileşiklerin fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıdır. Bunlardan birincisi zincir ve dallanma izomerliği. Zincir ve dallanma izomerliğinde karbonları farklı karbonlara, farklı yerlere bağlayarak, dallandırarak elde edilen izomerlik. Pentanın karbonları ard arda bağladığımız zaman oluşan yapıya normal pentan. Bu şekilde ikincisinde dallandırmışız. Bir tanesini ikinci karbona bağlamışız. Karbonlardan bir tanesi, bu da pentan. 5 karbonlu ama ikinci karbona metil bağlı olduğu için izopentan. Ve bunun da kapalı hali C5H12. Bunun da kapalı hali C5H12. Kapalı halleri aynı, yani molekül formülleri aynı ama açık halleri farklı olduğu için bu iki yapıya biz izomer diyoruz. Aynı şekilde 3 karbonlu propan, ikinci karbona iki tane metil bağlanmış. Buna da neo yapısı diyorduk. Neopentan. Bunun da kapalı hali C5H12. Üçünün de kapalı formülleri aynı ama açık halleri birbirinden farklı. Bu şekilde elde edilen izomerliğe dallanma zincir izomerliği denir. Karbonları farklı karbonlara bağlayarak elde edilen izomerlik. Alkenler ile sikloalkanlar izomerdir. Alkenlerin genel formülü eşit karbonlu izomerdir. Alkenlerin genel formülü CnH2n. Sikloalkanların genel formülü CnH2n. İkisinin de kapalı hali aynı ama birisi alken, diğeri siklo yapısı, halkalı, eşit karbonları birbirine izomerdir. Büten 4 karbonlu alken, eşit karbonlu sikloalkanla her zaman izomerdir. Bu da siklobutan 4 karbonlu. Bütenin kapalı hali, kapalı molekül formülü C4H8, siklobutanınki de C4H8. Her ikisinin de molekül formülü aynı ama açık halleri birbirinden farklı yapı formülleri. İşte buna da biz yine izomerlik diyoruz. Alkinler ile eşit karbonlu sikloalkenler yine birbiriyle izomerdir. Eşit karbonlu olmak koşuluyla eşit karbonlu Bütin 4 karbonlu alkin yine 4 karbonlu sikloalkenle yani siklobütenle yine 4 karbonlu birbiriyle izomerdir. C4H6 bütinin kapalı hali, molekül formülü. Siklobüten o da C4H6. İkisinin de kapalı formülleri aynı, molekül formülleri. Yapı formülleri farklı, açık halleri. Bunlara biz yine izomerlik diyoruz. Konum izomerliği aynı fonksiyonel grubun farklı karbonlara bağlanmasıyla oluşan izomerliktir. Fonksiyonel gruplarımız karboksil olabilir, OH hidroksil olabilir, karbonil olabilir, NH2 amino grubu olabilir. Bunların farklı karbonlara bağlanmasıyla oluşan izomerlik. Birincisinde birinci karbona bağlanmış 1, 2, 3 şeklinde numara verirsek. İkincisinde ise yine karboksil ikinci karbona bağlanmış. Bu şekilde oluşan izomerliğe biz konum izomerliği adı veriliyor. Fonksiyonel grupların farklı karbonlara bağlanmasıyla. Aynı şekilde şu örnekle verilebilir. Mesela ikinci karbona OH bağlanmış fonksiyonel grup. Aynı şekilde OH'ı üçüncü karbona bağlarsam bu ikisi birbiriyle konum izomeri olur. 1, 2, 1, 2, 3. Benzen halkasına bağlı iki grup farklı konumlarda bağlanmasıyla eğer bunları iki grubu, farklı iki grubu, aynı grup da olabilir, farklı grup da olabilir, fark etmez. Bu iki grubu ard arda gelen karbonlara bağlarsak buna biz orto diyoruz. Bir karbon atlayarak bağlarsak bu iki grubu buna meta diyoruz. Eğer iki atlayarak bağlarsak bu oluşan yapıya da para diyoruz. Ve bu şekilde orta, meta ve para yapıları birbiriyle izomerdir. Ve benzene iki grup üç farklı şekilde birbiriyle bağlanabilir. Ve bu üçüne de biz izomer diyoruz. Bu üç yapıda birbiriyle yine izomer, konum izomeri. Fonksiyonel grup izomerliği, fonksiyonel grup farklılığından kaynaklanan izomer türüdür. Farklı fonksiyonel gruplar birbiriyle izomer olabilir. Alkoller ile eşit karbonlu eterler birbiriyle fonksiyonel grup izomeridir. Aynı şekilde aldehitler ile Ketonların eşit karbonları birbiriyle izomerdir. Karboksilik asitler ile karboksilik asit ile esterler yine birbiriyle fonksiyonel grup izomeridir. Bunların izomer olabilmesi için eşit karbonlu olmaları gerekir. Alkollerin genel formülü buradaki formülü C2H6O. Buradaki eter de C2H6O. İkisinin de molekül formülü aynı ama açık halleri görüldüğü gibi birbirinden farklı. Biz buna izomerlik diyoruz. Aldehitler C3, buradaki aldehit propanal C3 H6O. Keton da C3 H6O. Görüldüğü gibi kapalı formülleri, molekül formülleri aynı ama açık halleri birbirinden farklı. Bu iki yapıya da yine fonksiyonel grup izomerliği deniyor. Karboksil asit, propiyonik asidin kapalı hali C3 H6O2. Esterinki de C3 H6O2. Yine molekül formülleri aynı ama açık halleri birbirinden farklı. Bu iki yapıya da biz yine fonksiyonel grup izomeri adı veriliyor. Stereo 3 boyutlu izomerlik. Atomların bağlanma düzenleri aynı, uzaydaki yönelişleri farklı olmasıyla oluşan izomerliği stereo izomerlik adı veriliyor. Bunlardan cins trans izomerliğine biz ilgileneceğiz. Cins trans izomerliği alkenlerde görülen bir izomerliktir. Alkanlarda ya da alkinlerde cins trans izomerliği yoktur. Alkenlerde çift bağın etrafında atom ya da atom gruplarının dönmesinin engellenmesi sonucunda oluşan cis trans izomeridir. Çift bağlanmış karbonlarda belirlenen gruplar aynı taraftaysa cis, farklı taraftaysa trans adını alır. O da şu şekilde ikili bağlı olduğu karbonlarda bunlara en az birer tanesinin aynı olması lazım. Bu aynı grupları aynı tarafa bağlarsak cis, diğerleri farklı olabilir, onlar önemli değil. Bu şekilde aynı grupları aynı tarafa, karbonların aynı tarafına bağlarsak cis yapısı. Eğer bu belirlenen grupları, aynı grupları farklı tarafa bağlarsak buna da trans adı verilir. Trans. Trans farklı, cis ise aynı demek. Evet, burada da en az birer tanesinin çiftli bağlı olduğu karbonlara en az birer tanesinin aynı olması gerekir. Metil, metil. Metilleri farklı tarafa bağlamışız. Trans. Yine ikili bağlı olduğu karbonları, metilleri aynı tarafa bağlamışız. Buna da cis şeklinde izomerlik deriz.
Cis-trans izomerlerinin kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri ise farklıdır. Yapı izomerliğinde fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıydı. Cis-trans izomerliğinde kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri farklıdır. Cis'in kaynama noktası trans'tan daha yüksektir. Cis daha polar bir yapıya sahip. O yüzden de kaynama noktası trans'tan daha yüksektir deriz. Bir alken molekülünde geometrik izomeri olabilmesi için, yani cis-trans izomeri olabilmesi için çiftli bağın karbon atomundaki atom veya atom gruplarının birbirinden farklı olması gerekir. Yani karbona, çiftli bağın olduğu karbona aynı grup bağlı olmayacak. Ya da karbonlara bağlı grupların tamamı birbirinden farklı olmayacak. İkili bağlı olduğu karbondaki bütün gruplarda farklıysa bunlar da cis izomeri göstermez. İkili bağlı olduğu karbonlardan aynı karbona aynı gruplar bağlanmışsa, iki tane hidrojen bağlanmış, bu molekülde cis izomeri yoktur. Aynı şekilde ikili bağlı olduğu karbonlara baktığımız zaman bağlı gruplar brom, klor, metil, hidrojen. Dördü de birbirinden farklı. Dördü de birbirinden farklı olduğu zaman da yine bu molekülde cis izomeri yoktur. En az birer tanesinin aynı olması gerekir. Bu zaten tekli bağ. Alkanlarda da alkinlerde cis